Merhaba arkadaşlar, ben Yaşam Koçu Didem Yeşil. Bugün size kendinizi sevmekten bahsedeceğim. Her yaşadığımız duygunun, hissettiğimiz duygunun başında, yaşadığımız tüm olumsuzlukların ya da olumlu her şeyin başında kendimizi sevmek yatıyor. Nedir kendimizi sevmek? Kendimize değer vermek. Bu ikisi apayrı bir kavramdır. Kendimizi sevmek, biz biz olduğumuz için, bu dünyaya gelmeye layık görüldüğümüz için, bir anne babamız olduğu için, biz isterseniz engelli olalım, isterseniz zihinsel bir rahatsızlığımız olsun, fakir olalım, zengin olalım, çok alt bir kademede yaşayalım ya da çok üst seviyede bir yaşam sürelim. Her ne olursa olsun kendimizi sevmek zorundayız. Mutlu olmak için bunu yapmalıyız. Gerçekten çevremizde o kadar her türlü imkana sahip olan insanlar var ama inanın o kadar mutsuzlar ki bu kendileriyle barışık olmadığı için, kendilerini sevemedikleri için bütün sorunlar buradan çıkıyor, bundan kaynaklanıyor. Bunların altında çevresel faktörler olarak da aşağılanma, küçük düşürülme, devamlı eleştiri alma, olumsuz bir eleştiri. Hani bir şeyi kırk kere derseniz olur ya, devamlı işte sen yapamazsın, sen gidemezsin, sen bilmezsin, otur oturduğun yere. Bu tür uyarılara maruz kalındıysa ister istemez insanda bir içe kapanma oluyor. Bu kimilerinde de daha çok dışa vurma da olabiliyor. Bu da çok sakıncalı bir durum doğuruyor. Bunun ayarını bilmek lazım. Biz kendimizi sevelim. Kendimize saygı duyulmasını sağlayalım. Kendimize değer verelim ve etrafımıza bunu yansıtalım. Bunu nasıl yapabiliriz? Bizi eleştiren o insanlara bir dur demeliyiz. Bize iyi gelen insanları etrafımızda tutmalıyız. Yapabildiğimiz, ön plana çıkarabileceğimiz özelliklerimiz varsa bunları yazalım. Ben bunları bunları yapabilirim. Belki unutmuş olduğunuz bir özelliğiniz olabilir, bir meziyetiniz olabilir, bir maharetiniz olabilir. Bunları ön plana çıkaralım. E, mutfakta iyi olabilirsiniz, e, bilgisayar başında iyi olabilirsiniz, konuşmanız iyidir, çocuklarınızla ilgilenmeniz, bir temizlik yapmanız, eşinizle ilgilenmeniz. İlla ki her insanın bir iyi olduğu tarafı vardır. O yönümüze yoğunlaşalım. Onun yanında ufak tefek daha hobiler oluşturalım. E, biz kendimizi seversek zaten karşı taraf bunu otomatikman bize sağlayacaktır. E, başımız hep önde. Ne derlerse tamam. Ben bir şey bilmem. Ben zaten ne biliyorum ki? Ben zaten iki lafı bir araya da getiremem. Şu işin de başından gelemem. Yok, böyle bir şey yok. Bunlar etrafın size empoze ettiği şeyler. Başınızı kaldırın. Dimdik durun.
Ben bir kere kendimi seviyorum. Kendime değer veriyorum. Kimsenin ne dediği umurumda değil. Her zaman dediğim gibi saygı çerçevesinde, ahlak çerçevesinde kimsenin hakkına girmeden, kimseye de kendi hakkına sokmadan yapabileceğiniz o kadar çok şeyler var ki boş boş oturmaktansa, bütün bu karamsarlığı üstünüze giyip kara kara düşünmektense harekete geçmek en birinci vazifeniz olması lazım. Yazalım, ses kaydı yapalım. Ee, şöyle bir yöntem var. Telefonu açalım, ee, sessiz moda alın ya da uçuş moduna telefonu kulağınıza koyun. Karşınızda siz varsınız diyelim. Ayşe, Ahmet, Mehmet kimse ona konuşuyormuş gibi ona ne demek istersin? Ona ne telkin vermek istersin? Ona ne örneklerde bulunmak istersin? Bunları telefonda o kişiyle konuşuyormuş gibi ama kendimize söyleyelim. Bunları yapalım. Ses kaydı çok güzel bir yöntem. Hem sesimizi nasıl kullanacağız? Kimi insanlar o kadar eziliyor ki bir şeyi doğru bilse bile ortam içinde bunu söyleyemiyor. Bu öğrencilerde çoktur. Sınıf içinde doğru cevabı bilir ama bir parmak kaldıramaz. Bir şey kendini ifade edemez, söyleyemez. E, bunun için e, şey yapalım, e, kendimizi e, ses kaydı yapalım. Sesimizi alalım ki e, sesimize alışalım. Sesimizi duymaya alışalım. O ses kayıtlarında da kendimize telkinler verelim. E, inanın böyle ufak ufak adımlarla bir yerlere gelirsiniz. E, yaptığımız maharetler varsa, el işleri varsa, e, çocuklarımızla ilgilenmemiz, eşimizle ilgilenmemiz, bunları hep ön plana koyalım. Kimsenin ne dediğine kulak asmayalım. Çoğu insan bunları söylerken öfke halindedir. E, ve öfke halinde söylediği için gel geç duygulardır. O an seni, tek amacı seni ezmektir. Ezdi mi? Tamam. Ama sen bunun altında ezilme. Onun öfkeyle söylediğini kabul et. O onun görüşü. Benim doğruluğumu yansıtmıyor. Ben bu, buyum deyip tekrardan yoluna devam etmelisin. Değer görmekte kendine en güzel şeyi değer gördüğünü düşün. E, sağlıklısın diye e, değerlisin. Engellisin. E, zihinsel ya da bedensel bir engelliliğin var ama sen yine de çok değerlisin. Sen yaratılmışsın. E, güzel şeyler yapabilirsin. İnsan gücü, insan kuvveti, beyin gücünün önünde hiçbir şey duramaz arkadaşlar. Yapabilirsiniz. Ve bu değerini çevrene hissettirmen lazım. Kendimi seviyorum, değerliyim, her işin üstesinden gelebilirim ama bir işte uzmanlaşmak her zaman daha iyidir. Ee, çevrenize pozitiflik saçmak, güler yüz saçmak, ne kadar e, zor günler içinden geçiyor olsak da, ne kadar ailecek e, kendi özel zor günlerimiz olsa da iflas olur, hastalık olur, geçimsizlik olur, e, şiddetli geçimsizlikler olur, çocuklarımızın problemleri olur. İnanın, gerçekten inanın, bunların hepsinden bir çıkış yolu vardır.
Dert veriliyorsa dermanı muhakkak sendedir ki o dert sana verilmiştir. Sadece kafanı kaldır, dimdik dur, kendine bir odaklan. Ee, senin e, ön plana çıkacak meziyetlerin nelerdir, özelliklerin nelerdir? İlla ki yaratıldıysan sen boşuna yaratılmadın. Muhakkak çok artı yönlerin vardır. Onların üstüne git. Etrafında devamlı seni kötü yönde eleştiren, seni aşağılayan, sana kötü duyguları, hasletleri geçirmeye çalışan insanlardan durabiliyorsan uzak dur. En güzel yöntem bu. Ha duramıyorsun, bu bazen aynı yastığa baş koyduğun eşin olabilir, çocuğun olabilir, iş yerinde iş arkadaşların olur, annen baban olabilir. Bunlardan bıçak gibi ayrılıp e, uzaklaşmak mümkün olmuyordur. Kulaklarını tıka, onların söylediği gerçeği yansıtmıyor. Sen devamlı kendine telkin var, telkin ver, ses kaydı yap, yazıya dök, e, başka şeylerle oyalan, odağını değiştir. Her zaman ileriye bak ve olumlu adımlar at. Son kez söylüyorum, kendinizi sevin, kendinize değer verin ve kendinize saygı duyun. Siz bunu yaparsanız etrafınız da size bunu yapar. Ama siz kabuğunuza çekilir, bunları hep kabul ederseniz, sessiz kalırsanız o zaman size bunları yapmak isteyen çok insanlar olacaktır. Ne olur buna izin vermeyin. Siz çok değerlisiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.